Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ayet-i kerimede biz yeryüzünde her şeyi sudan yarattık. Bizim sanatımız suyun üzerinde yapılan bir sanattır. Çok farklıdır. Hiçbir sanatta böyle bir durum söz konusu değildir. Allahu Ekber. 1971 yılında Bursa İnegöl'de doğmuşum. İlkokulu orada bitirdim. Bilahare okuldan sonra gurbete İstanbul'a dini eğitim almak üzere bir kursa yatılı olarak geldim. Askerlik çağıma kadar Kur'an kurslarında yetiştik. Arapça hafızlık eğitimi aldım. O sırada Küçük Ayasofya Camisi boştu ve sınavlarına girdim. Rabbim lütfetti ve başarılı oldum. Göreve başladım. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Küçük Ayasofya Camisi Mimar Sinan tarafından restore edilerek Camiye tebdil edilmiştir.
Küçük Ayasofya Camisi 2004 yılında restorasyona girdi. Restorasyon sırasında caminin tamamen ibadete kapatılma gibi bir durum vardı. Cami müftülüğümüze ve yetkili kurumlara başvurarak caminin en azından restorasyon esnasında dahi olsa kıyısında köşesinde herhangi bir yerinde ibadete açık olması yönünde talebimiz netice buldu. 5 senelik bir süre içerisinde hamdolsun cami ibadete kapatılmadan az bir yerinde de olsa ibadetimize devam ettik.
İnşaat halindeyken bile burasının kapanmasını istemedi. İçerisinde dışarısı üzerinde her tarafında namazımızı kıldık ve dışarıda da çadır içerisinde bize namazı kıldırdı camimizin kapanmaması için.
Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Burası İstanbul'un, hatta Türkiye'nin o dönemlerde sayılı merkezlerinden birisi. Sanatlar adına bizim Türk İslam sanatları dediğimiz klasik sanatlarımız, hat, tezhip, minyatür. Buna benzer sanatlarımızın merkezi gibiydi.
Tezhip, hat, minyatür, sedefkar gibi sanatçılarımız Hoca Ahmet Yesevi Vakfı sanatçıları olaraktan burada icrai faaliyette bulundular.
İçinde böyle sanatla uğraşmak vardı. Gizli kahraman diyebileceğim Mehmet Şevket Eygi. Camiye tayinimle beraber benim ne yaptım, başka ne işlerle meşgul olduğumu sordu. Kendisinin şu cümlesini hiç unutmam. Madem İstanbul'a geldin, illaki bir şeyle uğraş. Ama bunlardan birisi ya ticaret olsun, ya ilim olsun, ya da sanat olsun. Bu şekilde sanata başlamış olduk, Ebru sanatına.
Şevket Eygi Bir gün niye Ebru öğretmiyorsun, niye Ebru öğrenmiyorsun diyerekten ikimizi bir araya getirdi. Ben de o zamana kadar hiç öğrenci yetiştirmemiştim. Yani ciddi bir öğrencim olmamıştı. Mahmut'a ben bütün renkleri verdim. Toz boyaları aldık. Bunları dedim deste sekte ezilmesi lazım. Mahmut bu boyaları aldı. Gece sabaha kadar hepsini ezmiş. Ertesi gün öğle namazı veya ikindi vakti. Mahmut boyalarla geldi. Hocam dedi boyaları ezdim. Ben şaşırdım. Ötledik, suladık, kavanozlarına boyaları naklettik. Şimdi dedi fırça. Tamam dedim. O gece sabaha kadar üşenmeyip 18 tane fırça sarmış.
Peygamberlerimizin özelliklerinden bir tanesi Türk İslam sanatlarıyla uğraşmak. Kendi ellerinin emekleriyle geçinirler. Helal yolla kazanmış oldukları güzel sanatları var. Bu anlamda da bize bir örnek aslında, bize bir yol gösteriyor. Mahmut Beyefendi de Türk İslam sanatlarından bir tanesi olan Ebru sanatıyla uğraşıyor.
Bizim yapmış olduğumuz vazife, hep söyleriz, peygamber makamı. Bulunmuş olduğumuz mihrap çok önem taşıyor. Bu açıdan günümüzde bu makamı dolduran bizler ve diğer arkadaşlarımız topluma bu zamana kadar yanlış bir şekilde çizilen imam portresini değiştirmek bizlere düşüyor.
Mahmut öğrenci yetiştirmeye başladı. O arada zaten Klasik Sanatlar Vakfı'nda da ders veriyordu. Derken Mahmut'un hem vakıf öğrencileri ve hem kendi öğrencileri oluşmaya başladı. Zaten kendine has bir tarzı var Ebru'da. Farklılıklar, ince nüanslar koyaraktan, renklerde daha coşkulu ve daha sıcak renkler kullanaraktan Mahmut Ebru'da kendini farklı bir boyuta getirdi. Bugün Türkiye'de sayılı ustalardan, önde giden ustalardan biridir. Teknede yaptığı Ebru'ya kağıdını kapatırken gönlünden bir şeyler katıyor Ebru'ya. Ebrucu olabilmekte de en önemli husus budur.
Benim sanatla olan işlerimi gören, duyan arkadaşlar, sergiler veyahut da herhangi bir ortamda karşılaştığımızda imam olduğumu öğrendiğinde taaccüp ediyor. Çünkü böyle bir imam portresi bu zamana kadar belki de karşısına hiç çıkmamış.
Mahmut Hoca'nın Ebru çalışmaları çok enteresandır. Ben onun Ebru'da çıraklık döneminden itibaren biraz tanıdığım için ben o dönemleri gayet iyi hatırlıyorum. Rahmetli Tolunay abimiz renkler konusunda ve değişik boyalar konusunda Mahmut Hoca ile çok sohbet ederdi yani. O zamanlar işte Mahmut Hoca değişmeye başladı. Yani yaptığı ebrularda, barut ebrusu olsun, çiçeklerinde olsun. Tabii bu kişinin de naifliğinden de kaynaklansa gerek. Kişiliğine paralel gider yaptığı iş biraz aslında. Dolayısıyla Mahmut Hoca'nın ebruları değişmeye başlamıştı o dönemlerde ve çok sevdiğim çalışmaları oldu böylelikle. Hala da çılgınca işler yapar yani ebru konusunda.
Rahmetli Tolunay abimiz gerçekten sanatkar bir ruha sahip kendisi. Fotoğraf sanatçısı, kolaj ve resimle uğraşan bir abimizdi. Çiçeklerin motiflerindeki stilizasyonda bana çok büyük katkısı oldu. Ben yapmış olduğum, evde çalıştığım veyahut da Yılmaz Hocam'ın atölyesinde çalışmış olduğum çalışmalarımı kendisine gösterirdim. Beni hep yönlendirdi. Şu renkleri şu şekilde kullanırsan daha iyi olur tarzında. Bana en büyük katkılar sağlayan kişilerden birisidir Tolunay abimiz.
Unutulan sanatlarımızdan birisi olan Ebru'yu da Mahmut Peşteli Hoca'nın şahsında burada sabırla, itinayla suda boyaya şekil verişini ben de zevkle izledim ve gördüm.
Çok sevdiğimiz, saygı duyduğumuz, gerçekten hani mütevaziliğiyle tanıdığım bir insan. Mahmut Hocamızın eserleri Ebru konusunda çok farklı noktalara işini götürmüş, sanatını götürmüş bir insan. Çok seviyor çevresi onu. Yani öğrenci anlamında çok zengindir. Ve sanatını hiç sakınmadan, çekinmeden karşı tarafa rahatlıkla aksettiren, veren bir insan. Bu anlamda çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bir hoca olarak da aynı şekilde.
Çevremdeki insanlar, sanatla uğraşan kişiler yapmış olduğum işleri beğendiğini, takdir ettiğini gördüğümde bir atölye açma kararı aldım. Bizden ders almak isteyen arkadaşlarımız oldu. Bizden talep edip derse başladılar.
Kendisi çok yatkın sanatına, sanatını çok seviyor. Bunu her konuşmasında görebilirsiniz. Bizlerle olan çalışmasında biz yakinen görüyoruz. Çünkü sanatta ilerlemek sabır işi. Biz de bu sabırı göstermek, Mahmud hocamızın gösterdiği o ince ahengi yakalamak üzere buradayız. Hayatımız da bir ahenk zaten. Sabırla ahengi birleştirdiğimiz zaman da teknenizden bir şeyler elde ediyorsunuz. Ahengi yakaladığınız zaman da zaten hocayla bütünleşmiş oluyorsunuz.
Sanat merkezi olması hasebiyle de etrafımızdaki diğer sanatkarlardan da etkilendik ve kendi yolumuzu çizme durumunda olduk.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Bu sanatta çivi çakan manevi önderlerden bir kısmı imam. Bunlardan bahsedebiliriz mesela Ethem Efendi, Hatip Mehmet Efendi diye bahsedilen Büyük Ayasofya Camisi'nin İmam Hatibi ve bizim üstadlarımızdan Necmettin Okyay Efendi. Bunlar imam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Sadakallahul azîm.
Benim de imam olmam hasebiyle dedim ki bu Cenab-ı Hakk'ın bir yönlendirişi. Adeta bayrağı teslim alıyormuşçasına kendimi hissettim.
Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır.
Vazifemle birlikte bu sanata önderlik, öncülük yapma gayreti içerisindeyim.
Kim onda hasta veya yolcu olursa tutmadığı günler sayısınca başka günlerde kaza etsin.
Bir ayet-i kerime vardır. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealnâ minel mâi külle şeyin hay. Bu ayet-i kerimede mealen biz yeryüzünde her şeyi sudan yarattık. Bizim sanatımız suyun üzerinde yapılan bir sanattır. Çok farklıdır. Hiçbir sanatta böyle bir durum söz konusu değildir. O suyun hoşluğu, dinginliği, akışkanlığı bizim ruh alemimizle, kendi bütünlüğümüze de uyum sağlaması açısından beni her zaman etkilemiştir. O suyun akışkanlığında kendi ruh halimizi, ruh alemimizi, içsel düşüncelerimizi, duygularımızı aktarmamız açısından bu ayet bende hep güzel intibalar bırakarak yoluma devam etmekteyim.
Ebru sanatının bir de manevi yönü var. Tabii ben bu atölyede onu da azami derecede gördüm. Yani hayatın karmaşasının içinde, o sanatın içine girince biraz daha dinginlik, biraz daha kendinle baş başa kalmayı, içindeki o sakinliği öğretiyor insana.
Her zaman bunu telaffuz ederiz. İrade-i cüz, irade-i kül. Mealen şöyledir. Bir şeyi yaparken Cenab-ı Hakk'ın bir gücü vardır.
Bir de o Cenab-ı Hakk'ın gücünden kullarına vermiş olduğu bir cüz kullanma yetkisi vardır. Bizim en güzel tezahür ettiği alanlardan birisi de Ebru sanatıdır. Çünkü biz suya atmış olduğumuz her boya farklı neticeler verebilir. İstediğimiz yere atarız boyayı veyahut da sapını çekeriz, lalesinin başını yaparız. Fakat bizim isteğimizin dışında olan durumlar da vardır. Burada aslında acziyetimiz ortaya çıkar. Sanatla uğraşırken, teknenin üzerindeyken bir şeyleri yaparız ama aslında hiç olduğumuzu da düşünmek durumundayız.
Ben buraya geldim ilk gün hocam dedi ki yedek önlüklerimiz var. Bu tekne sizin, gelip başlayabilirsiniz. O zaman tabii çekindim haliyle. Ben dedim sadece biraz izleyeyim. Ertesi hafta geldim, çalışmaya başladım. Aradan birkaç ay geçti. Hocam anahtar kestirdi verdi. Bu anahtar sizin. Burada koltuklarımız var. Yatıp kalkabilirsiniz, istediğiniz kadar çalışın, yeter ki iş çıkarın. Yani siz çalışın. Bu hani verdikçe alabileceğiniz bir sanat demiştim. Yani siz hizmet edeceksiniz Ebru'ya. O da size hizmet edecek belli bir vakitten sonra. O vakit demiştim hani ben çok doğru bir tercih yaptım. Yani Mahmut Hoca o şekilde bir muhabbetimiz başladı 2010'dan bu yana. Bizim de gönlümüz hep burada kaldı. Bir de benim hani abim yok. Mahmut Hoca bizim için, özellikle benim için bir abi oldu burada. Her şekilde. Yani hem özel hayatımda hem iş hayatımda hem burada. Benim için hem akıl danışabileceğimiz, hani hoca vasfının altını gerçekten sağlamca doldurabilen biri oldu benim hayatımdaki yerim.
Çok mütevazi, çok insan olarak çok iyi bir insan olduğunu düşünüyorum. Mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalışıyor bana da öğrenmem için. Ben de ona layık olmaya çalışıyorum. Çok iyi bir hoca olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince çalışıyorum ki hocamızın da gözüne girelim diye.
Rabbim beni son nefesime kadar bu sanattan mahrum bırakmasın. Bizim sanatımızda benim en büyük emelim bu çarkın içerisinde bir sürü arkadaş Ebru sanatı yapmak veyahut da sanatlarla uğraşmak adına gelip geçer. Ama benim amacım onların içinden gerçek manada sanata hem kalben hem gönülen, ruhen kendisini vermiş arkadaşları yakalayıp kendinden sonraki arkadaşlara devredebilecek kişileri yakalamak. En büyük emelim bu.
Mahmut Peşteli Hoca gelen öğrencilerine sanatkar namusundan fire vermeden bildiği yeteneklerini sabırla, itinayla bir bir öğreterek Türk sanatına hizmetine sundu.
Bu sanatta bunca zaman edinmiş olduğum bilgi ve becerileri aktarmış olduğum arkadaşların Bizden daha ileriye bu çıtayı yükselterek daha zirveye götürmelerini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum.
Orada mı yapacaksınız?
Zaten Babacık, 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 babacık. Oğlum, oh, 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 oh.
Kuzucuk, kuzucuk, kuzucuk. Ağlama oğlum.
Bizim camiada bulunan din görevli arkadaşlarımızın da bu tür aktivitelerle güzel bir imam portresi çizmelerini ben diliyorum.